Karşınızda daha da zor mücadele. Bak şimdi Brawl Stars Türkiye hesabı bunu nasıl devam ettirdi? En zor mücadele çok mu kolaydı? Peki anlaştık. Al o zaman dedi sana daha zor mücadele. İşte bunlar kimin yüzünden oldu biliyor musunuz? O en zor mücadeleye çok kolaydı. Hiç de zor değildi diyenler yüzünden al daha da zor mücadele geldi. Kaçıncı seviyeye geldim hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Fakat eğlenceliydi. Eğlenceli olmasının yanında bir de gördüğünüz gibi şöyle bir fotoğrafla paylaşıldı. Bu fotoğrafta gizemcilerin, detaycıların tabii ki de dikkatini çekti. Neden çekti? Çünkü orada öyle bir detay vardı ki ya arkadaş bu acaba ne olabilir diye dünden beri düşündürdü bizi. Hala belki mücadeleye girmeyenler vardır. Ee, girmediyseniz girmeyin demeyeceğim. <laughs> Mecbur girin de. Yani takımla girin arkadaşlar. yirmi bir maç bitmez. Yani tek başına bitmez. O yüzden takımla girin. Hediyeleri çok güzel. Yani ödülleri güzel. Özellikle o yirmi birinci kademe ödülü var ya. Of efsane. Gerçekten efsane. Keşke alabilsek yani. Güzel olurdu. Şimdi şöyle bir şey var. Baktığımız zaman e, burada böyle bir fotoğraf var. Şimdi siz detayı görmüyorsunuz. Belki bazılarınız görüyor ama benim var ya şu kameramın arkasında öyle bir detay var ki herkes o detaya baktı. Şimdi bu ne olabilir dedi. Hemen neymiş? Şöyle kameramı biraz alayım kenara. Gördüğünüz üzere burada bir detay var. Bu detay ne? Şöyle hemen büyütelim. Bir tane dondurma var. Bu dondurma mı detay? Hayır, bu dondurma detay değil. Belki birçoğunuz hala anlamadı. Yani detay ne diye soranlar vardır ama e, o detay dondurma değil. Dondurmanın üzerinde yazan bir nokta on iki dolar. Yani bu dondurma bir nokta on iki dolarmış. Şimdi burada sizce de bir hata yok mu? Yani hata derken burada bir satış, pazarlama hatası olabilir. bir nokta on iki. Yani şöyle düşünün, bir bakkala gidiyorsunuz, tamam mı? Veya bir markete gidiyorsunuz. Bir tane dondurma alacaksınız. bir lira, bir lira yerine bir lira on iki kuruş vereceksiniz mesela. bir lira on iki kuruş vermek zor değil mi? Ya bir buçuk lira olsa veya bir lira olsa daha iyi olmaz mı? İşte olur ki bu da o yüzden herkesin dikkatini çekti. bir nokta on iki dolara dondurma mı olur ya dediğimiz zaman siz diyeceksiniz ki bir buçuk liraya oluyor da bir nokta on iki dolara niye olmasın? Tabii ki öyle bir e, durum değil bizim için. Bizim burada dikkat etmemiz gereken küsurat. Küsurata baktığımız zaman bir nokta on iki dolar. Hocam yani sıfır nokta doksan dokuz olur veya bir nokta doksan dokuz olur veya iki nokta doksan dokuz olur. Ya bir nokta on iki olmaz. Açık açık burada bize bir mesaj veriyorlar gibi hissettim ben. Ya hissetmeyi bırak, herkes öyle hissediyor aslında. Şimdi bu ne olabilir? bir on iki. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Evet, on iki Aralık'ı işaret edebilir. Bir de bir Aralık'ı işaret edebilir. Peki bir Aralık'ta ne olabilir? Şimdi Brawl Talk olabilir mi desek? Bakalım olabilir mi? Şöyle baktığımız zaman bir Aralık Perşembe gününe geliyor. Yani Perşembe gününe geldiğin, gelmesini bırak ha. Perşembeye gelmesini bırak. Zaten oyunun yani sezonun bitmesine çok var daha. Yani hemen bu kadar erkenden Brawl Talk gelir mi? Çok emin değilim ama ben bunun şeyle bir alakası olabileceğini düşünüyorum. Bu mega kutu var ya, omega kutu dedikleri kutu. Onunla bir alakası olabileceğini düşünüyorum. Bir de şampiyonadan sonra ya. O yüzden bir nokta on iki yani bir Aralık'ta bu bence e, mega kutu ya omega diyordum. Omega'ydı değil mi ismi? Omega kutunun bir duyurusu olabilir veya farklı çok e, bizi mutlu edecek bir şey olabilir. Ama onun dışında benim dikkatimi çeken noktalardan birisi de buradaki dondurma. Yani buradan şimdi bir bağlantı kuracağız. Ve şöyle baktığımız zaman aşağıya indiğimiz, indiğimizde şu hemen gördüğünüz orada Piper ve e, Rico'nun bir animasyonu vardı. Frank vardı. Frank işte bunun camını kırıyordu. İşte o e, otomat mı diyorlar buna? Evet, o burada görüyoruz. Onun hemen üzerinde ve dondurma. Şimdi dondurma ne olabilir? Tamam, dondurma ile alakalı hem tarih hem bir şey. Yani Lou bir dondurma yediğini düşünün. Gus'ın üçlüsüne de bir e, karakterin mesajı da olabilir ama Brawl Talk olmadan karakteri nasıl duyuracaklar? O da önemli. Buraya baktığımız zaman bu normalde bir dizi Sandman. E, normalde bu dizinin adı Sandman. Yani bu dizinin afişini bu şekilde e, almışlar. Yani aynı birebir benziyor gibi. Fakat burada bir konu, yani bu dizinin konusu ne olabilir diye bir bağdaştırırsak eğer, bir tane kral var. Düşler kralı var. Ondan çalınan şeyleri alabilmek için böyle dünyalar arası bir savaş yapıyor. Yani bir dünyadan başka bir dünyaya, ki zaten Star Park'la alakalı bizim düşünce... Ana, Star Park'la alakalı demişken bak bu görselin paylaşılması da Star Park'la alakalı bir şey olabilir mi? Çünkü Sandman dizisinin konusu e, Düşler Kralı e, bir adam var. Yani Düşler Kralı var ve ondan çalınanları bulup gücünü geri kazanmak istiyor ve bunun için de dünyalar arasında bir yolculuğa çıkıyor. Savaş mı yapıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama korku e, ve mitolojik ögeler içeriyormuş. Bir de öyle yazıyor. Fantastik kurgu, mitolojik öğelerden beslenen bir diziymiş. Şimdi Star Park ya işte acaba e, Star Park'la alakalı bir şeyler olur mu olmaz mı? Umarım olur ama yani buradan bu mesajlar ve özellikle şurada e, dondurmanın üzerindeki bir on iki, ben kameramı niye buraya aldım bilmiyorum ama bu şekilde bir durum önemli olabilir. Şimdi burada biliyorsunuz ki bir dondurma var ya, dondurmadan aklıma gelen kişi Lou. Lou'nun üçlüsüne baktığımız zaman Lou'nun üçlüsü dolu. Peki burada dondurma çocuk dediğimiz zaman bir Gus var ki burada da Gus'la Buster yine ön planda ki bu sezon zaten Gus'la, Gus'la Buster'ın ön planda olması çok normal. Ve burada da yine Gus'ın hayalet çağırdığı, yani aslında burası bir hayalet ruh çağırma yeri. Gus da bir hayalet karakter. Muhtemelen kendi üçlüsüne bir karakter çağıracak ve burada benim dikkatimi çeken konulardan birisi şu yerlerdeki şekerler.
Normalde yerlerde böyle şekerler olmaz. Yani tabii ki filmlerde hiç çağırmadım öyle bir şey tabii ki de filmlerde gördüğüm kadarıyla böyle yerlerde şeker falan olmaz. Tamam mumlar tamam okey de şekerler olmaz. İşte buradaki şeker detayından buradaki e, dondurma detayı acaba bir bağlantı olabilir mi? Ya da Gus'ın üçlüsüne bir karakter gelecek, onun mesajı o da böyle dondurma yiyen bir karakter mi olacak? Gus bir çocuk, yanına da bir çocuk üçlüden karakter gelebilir, niye gelmesin? Ama bu dondurmanın özellikle orada durması bence boş duran bir şey değil ki, özellikle, özellikle üzerinde yazan şu tarih durumu da hatta buradan net görünmüyor. Buradan baktığımız zaman daha net görünüyor. Yani tarih durumu mudur değil midir bilmiyorum ama sizin de bu konudaki düşüncelerinizi bekliyorum. En son olarak benim burada başka çok önemli olabileceğini düşündüğüm dikkatimi çeken konulardan birisi de yukarıda bu e, Buster'ın koluna sarıl- sarılmaya çalışan bir ahtapot ki şu an muhtemelen siz fotoğrafını görüyorsunuz. Bu ahtapot e, Byron'ın bir aralar fotoğrafında da var. Sanki böyle dolabın üzerinde oturuyor gibiydi. Aynısı. Yani bu ahtapot tabii ki biz Daryl'ın gemisiyle alakalı olabilir diye düşünüyorduk. Ama Daryl'ın gemisi dışında da sürekli olarak biliyorsunuz ki Otis sezonunda da e, delik gibi bir yer vardı. Yer altından böyle çıkan bir ahtapot kolu vardı. Yani bu ahtapotun kolu da muhtemelen bir yere bağlanabilir diye tahmin ediyorum. Sizlerin de yorumlarını ve fikirlerini yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için de bir like atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yani zaten videoyu şu an buraya kadar izlediyseniz mutlaka bir like atmışsınızdır. Buraya kadar izleyenler, hani yarıda çıkanlar olacak ya, yarıda videoyu izleyip çıkanlar olacak. Burayı muhtemelen görmeyecekler. Burayı görenler de evet detayı fark ettim diye yorumlar kısmına yazsınlar. O videonun yarısında çıkanlar var ya, ne konuştuğumuzu anlamasınlar bile. Detayı fark ettim yazın yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.